Günaydın. Hava bayağı sisli. Ama şu an pek gözükmüyor. Şu an yoldayız ve yeni planlar yapıyoruz. <laughs>
Asla bitmiyor planlarımız.
Evet, asla bitmiyor ve çok güzel planlarım var. Ve biz ekmek almayı unuttuk, o yüzden açız.
Çok aşırı.
Ve aktarma süremiz altı dakika sadece.
Hayır, yemeğimiz var ama çatalımız yok.
Evet, çatalımız yok. Şey, peynirimiz var, ekmeğimiz yok. <laughs> Böyle bakıyoruz şu an. <laughs> İtalya diye. <laughs> Ve ucuz diye baktığımız yerler. Burası baktığımız yer ve İtalya, hani hani şurayı gezersin ya. Aktarmamız başarılı. İki tane kruvasan aldık altı dakikada. <laughs> Çok iyi. Merhabalar. Şu an e, hiç planımızdan bahsetmedik. Onu fark ettik. Duyuluyor mu acaba? Neyse görürüz.
Hiç
Biz mini mini Bayern turu yapacağız diyebiliriz.
aslında mini Bayern turu değil, doyumsuzluğumuzun turu ama
Evet. Doyumsuzluğumuzun turu. Münih'e gideceğiz. Bamberg, Würzburg, Nürnberg, Salzburg ekstra bonus.
Salzburg.
Bir de
Ve şimdi bir yere daha bak.
bir de iki adet göle gideceğiz. Onu bire indirebiliriz. Ya da indirmeyiz. <laughs>
<laughs> Emin değiliz.
Böyle planımız var. Bakalım ne kadar gerçekleşecek. Şimdi Münih'e gidiyoruz.
En sonunda karar veririz ne kadar gerçekleşecek.
Aynen. En sonunda yüzde yüzde vereceğiz, tamam mı? Benim vazgeçilmez mekan. Nürnberg. <laughs> Nürnberg Hauptbahnhof'tayız. Şey aldık, Altstadt'ta aldık. Şimdi bir saatimiz var aktarma için. Dinleneceğiz. Yürüyeceğiz. Ne dinlenmesi? <laughs> Yine Nürnberg'deyiz. Çok tatlı ya. Son trenindeyiz. Münih'e gidiyoruz. Geldik Münih'e. <laughs> Şükür şükürler olsun. Münih'in klasik. Biz yine kilisedeyiz. Önceki videoda söylememişim hiç. O yüzden şu an çekiyorum. Burası Saint Michael Kilisesi. Çok güzel.
Hangisi?
Şey, balkonun sesini şöyle.
Ay evler çok tatlı. Ve biz şu an Asya Market'e <laughs> gidiyoruz. Çok heyecanlı. Çünkü açız.
Açız.
Açız. <laughs> Noodle'larımızı aldık. Şimdi otobüsle hostele gideceğiz. Yağmur başladı. Odamıza geldik. Şansımıza bomboş. Umarım <laughs> kimse gelmez. Hii, çok tatlı.
Üç günün iki gününü boş geçsek de olur.
Aynen. Üç gün bir gün boş geçsek de olur.
Yok, iki.
<laughs> Tamam iki olsun. Hayır, üçünü de boş geçelim. Burası ve tuvalet. Gayet otel gibi. Çok tatlı geldi. Umarım kimse gelmez. Noodle'larımız. Böyle bir şey var. Buradan bize pizza veriyor. Nereden veriyor?
Ee, arka tarafta muhtemelen.
Oha bu ne?
Ya şuradan.
<laughs> Pizza şeyi bulduk. O <laughs> bilmiyoruz.
Diğer taraftaymış.
Böyle bir şeyler işte. Ay. Yağmur yağıyor yine.
Beleş nasıl oldu?
Yine merkeze geldik. Bu sefer yağmur yağıyor deli gibi. Şimdi öyle keyifli keyifli geziyoruz. Yine kiliseye gidiyoruz. <laughs> Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs> Böyle. Mükemmel bir kiliseye geldik. Huh, mükemmel.
Şehirlerinin diğer tarafında.
Mükemmel.
Nehir kilit. Nehir kilit.
Kilit, kilit. Tamam, bizim bunlara <laughs> ihtiyacımız var şu an eşyalarımızı kilitlemek için. Çok güzel, mükemmel. Biz sonunda yapacak bir şey bulduk. <laughs> Biz bira içmeye <laughs> karar verdik. Bir saattir boş boş dolanıyoruz. Bir oraya gidiyoruz, bir buraya gidiyoruz. Karar vermedik. Ee, göl planlarımız da değişti gibi. <laughs> Neyse, ben onları e, güncelleyeceğim. <laughs> Ama bak yine bizim göl planı falan iptal oldu. <laughs> Bu ne? İğrenç. Ne göl arkadaşlar?
Bu hava da gerçekten.
<laughs> Ne göl, dağa çıkacaktık.
Bizim daha... Aa, şemsiyeyi niye açamıyorum?
Şu an Münih, ha?
Açamıyorum.
Bizim plan değişikliği. Haydi. <laughs> Münih'teyiz. Yağmurlu Münih. Platz'a geldik ama geçemiyoruz. Bir şey var sanırsak. Buradan şimdi <laughs> geri dönüyoruz. Biz bütün her şeye rağmen <laughs> sanat müzesine gideceğiz şimdi. Neydi? Alte Pinakothek, Pina, Pinakothek Müzesi.
Kotek.
Ee, böyle. Islanmış mı? <laughs> Normal vakitlerde insanlar buraya oturuyor büyük ihtimal. <laughs> Her şeyi sıkıştırdı. İki büyük çanta sıkıştırdık.
Artık tamam.
Kilitlendi mi?
Çalışıyor mu bakmak istedim.
Ha, süper. Giriyoruz müzemize. <laughs> Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burada Amerika oto, e, okul otobüsü var. Aa, çok tatlılar. Ay çekilin.
Evet.
Bu ne? Fotoğraf, fotoğraf. Oo, otobüs değilmiş, barmış. <laughs> Çok saçma. Biz yine nereye gidiyoruz? Bir kiliseye gidiyoruz. <laughs> Mükemmel.
Fikrim yok.
Geldik. Şeye geldik. Residence München. Burada yine bir etkinlik var sanırım. Bu yağmurda da <laughs> her yerde etkinlik var.
Gerçekten.
Bugün akşam da bir konser var. <laughs> Evet ve bedava.
Hem de açık hava.
<laughs> Bakacağız ama çok kötü gözüküyor. Yine şu minik marketlere geldik işte. Şu ana kadar Almanya'da hiç şinitzel yemediğimiz için şu an şinitzel yemeye karar verdik. Çok yağmurlu, dip dibeyiz. Evet. <laughs> Biz aşırı ani bir kararla e, iki buçuk saat uzaklıktaki şatoyu gezmeye <laughs> gideceğiz.
Birinden bizim bir gaz almamız gerekiyordu bunun için.
Aynen.
Aldık o gazı.
Evet, dün düşünmüştük, dedik ay öyle ay böyle gitmemeye karar verdik. <laughs> Şimdi saat dört ve, ve e, gidiyoruz.
Evet.
<laughs>
Burada gideceğiz çünkü dışarıda da
Biz yanlışlıkla yeni bir şehir daha gezmiş olduk. Böyle Füssen on dört bin nüfusu varmış.
köy yani.
Aynen köy. <laughs> Olsun, e, tik atabiliriz. Yeni bir yeni bir şehir.
Atıyoruz.
Şuraya gideceğiz. Evet, bizim daha hayallerimiz bir şekilde gerçek oldu. <laughs>
Gerçekten çok şükür.
Evet. Mükemmel. Mükemmel. Bize gerçekten doğa lazımmış. <laughs> Şu an otuz dakikalık yolu on beş dakikada çıktık. Ve inmemiz lazım ee, şey yetişmek için Deutsche Bahn'ımıza.
Otobüse.
<laughs> Böyle.
Yetişiriz.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Hı.
Biz artık koşuya geçtik. <laughs> Çok güzel.
Çok da yükselmeyelim. Buradan çekelim gidelim.
Tamam, evet, burada bir şey yok. <laughs> Biz gidiyoruz artık.
Çünkü bence şehir de tatlı.
Şehir aşırı tatlı. Füssen. Önerilir. <laughs> Ama gezecek vaktimiz yoktu. <laughs> Şimdi artık dönüşe ge- geçiyoruz. Böyle beş, <laughs> kaç dakika kaldık? Max otuz dakika kalmışızdır ama kesinlikle değdi. <laughs> Mükemmel.
<laughs> otuz dakika için beş saat yol gitmemiş.
Evet. Evet.
Gidip gitmeyecekmişiz gibi.
Evet. Şimdi iki buçuk saat dönüşümüz var.
Tamam, geldik.
Geldik. Dönüş yolundayız. <laughs> Biz hiçliğin ortasında aktarma yapıyoruz.
Dikkat dikkat et basma.
Ah!
Oo, yolun her yeri dolu, basma.
Ay, iğrenç. Her yerde, her yerde şey var.
Bunlara dikkat ederek yürü. Salyangoz.
İğrenç salyangoz. Neyse, biz şimdi pizza yemeye gidiyoruz galiba. Yarım saat aramız var ama yarım saatte, yarım saatin zaten <laughs> kaç dakikası yürüme?
yirmi beş.
<laughs> yirmi beş dakikası yürüme. Şimdi bilmiyoruz, bir şey yapacağız.
Ha dur, sekiz dakika dedim buraya yürüme.
Tamam, on beş dakika yürümeymiş. Tamam. Pizzadan vazgeçip marketten <laughs> şeyimizi aldık. Şöyle bir yerdeyiz.
Ama bu şehrimiz sayılır.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Biz şu an bir tane şehirdeymişiz. Yeni bir şehir, bambaşka bir şehir. Bugünkü üçüncü şe- şehrimiz lütfen. <laughs> Geldi.
Biraz ileri gitmemiz lazım.
Biz şimdi <laughs> yürüyoruz hostele çünkü tramvay bozuldu.
Tramvay bozulmadı.
<laughs> Ha pardon pardon tramvay bozuldu.
Yolda kaza varmış.
Evet, yolda kaza oldu. Ee, biz de indik, şimdi yürüyoruz. Böyle e, <laughs> bayan, bayan şeyi turunun başlangıcı böyleydi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs>